Bir danışanım hala aynı rüyaları görüyorum. Aynı korku, aynı sıkışmışlık hissi. Ne yaparsam yapayım geçmiş peşimi bırakmıyor demişti. Travmalar zihnimizin karanlık odalarında yankılanır. Ama Osmanlı'da bu karanlığı aydınlatmanın bir yolu vardı. Geçmişin yükü omuzlarında mı? Onu unutmaya çalışmak yerine onunla özgürleşmeyi denedin mi? Osmanlı'da geçmişle başa çıkmak için hüsn-i hat uygulamaları yapılırdı. Müzik, hat sanatı ve su sesi. Danışanımla bir çalışma yaptık. Ona geçmişini zorla silmek yerine onu hikayeye dönüştürmesini önerdim. Eski Osmanlı hattatlarının yaptığı gibi. Kalemi eline aldı. Derin bir nefes aldı ve geçmişini desen gibi kağıda işledi. Ve o an fark etti. Geçmişi inkar etmek değil, onu şekillendirmek gerekiyordu. Geçmişi yok etmeye çalışma, onu dönüştürmeyi öğren. Osmanlı'nın kadim yöntemlerini keşfetmeye hazır mısın? Zihnin esareti geçmişin gölgesinde saklıdır. Ama onu aydınlığa çıkarırsan seni tutamaz. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Çünkü anlatacak çok şeyim var.